Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu, bu dersimizde asal bulma algoritmasını yapacağız. Hatırlıyorsanız ge- e, geçen derslerimizde bir ödev vermiştik. Girilen sayıya göre o sayının asal olup olmadığını belirten bir algoritma yazacaktık. İşte bu dersimizde bu algoritmayı recursive fonksiyonları kullanarak yazacağız. Öncelikle bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. E, static yazıyorum başına. Daha sonra boolean yazıyorum. Çünkü asal olup olmadığını döndüreceğiz. E, asalsa true, değilse false döndüreceğiz. O yüzden boolean yapıyorum. E, sonra adını yazıyorum. Asal mı yazıyorum. Daha sonra asal olup olmadığını kontrol, ed- kontrol edeceğimiz sayıyı yazıyorum. Integer sayı diye. Sonra kontrol değişkenimiz olan integer i'yi yazıyorum. Bu i her seferinde birer birer artacak. İ yani şu anlama geliyor. E, altı değişkenin düş altı sayısını düşünün mesela, asal olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Eğer ki altı, altı sayısı ikiye, üçe, dörde ve beşe bölünmüyorsa o sayı asaldır, değil mi? İşte burada da bu sayıda da e, i değişkeni de bunu temsil ediyor. iki, üç, dört, beşi temsil ediyor. Her seferinde birer birer artacak. Her seferinde kontrol sayımız birer birer artacak. Şimdi öncelikle sayı i'ye bölünüyorsa, bölünüyorsa böyle ifade ediyorduk hatırlıyorsanız. Eğer sayının i'den kalanı sıfıra eşitse o zaman bu sayı e, asal değildir, değil mi? Çünkü bölünüyor. O yüzden return false döndürdüm. Daha sonra return asal mı'yı döndürebilirim. Asal mı'ya sayıyı aynen atacağım. Sonra bakın i'yi bir arttıracağım. Çünkü bir sonraki sayıyla karşılaştırma yapacağım. Çalıştırdığımızda hatta evet system out print ln şurada asal mı'yı içine koyalım. Mesela yedi sayısına girelim ve sıfır başlatalım. Ee, burada bir hata verdik. By zero arithmetic expression, expression zero division error aldık. Bunun sebebi çünkü sıfırla bölmemiz. Ee, burada sıfırla bölüm yaptık bakın. If sayı sıfıra eşitse e, sıfır false döndür dedik. O yüzden buradaki argümanı bire çekelim. Bu sefer de false aldık. Şimdi böyle almamızın sebebi her sayı bire bölünüyor. Her sayı bire bölündüğünden ötürü asal sayılar bile hatta bire bölündüğünden ötürü başta geldi yedi bire bölünüyor mu? Evet dedi. O yüzden false döndürdü. O yüzden buradaki argümanı iki yapın. iki yaptıktan sonra hala false alıyoruz. Çünkü biz buna bir duruş noktası eklemedik. Yani şöyle e, en sonunda e, i değişkenimiz yedi oldu, yedi oluyor değil mi? yedi olduktan sonra sayı e, eğer ki yediye bölünüyorsa, yedi yediye bölünüyorsa sıfır yap dedi. Ve evet yedi yediye bölündüğü için false döndürdü. Yani sorun şu ki her sayı kendisine bölünüyor. Her sayı kendisine bölündüğünden dolayı biz bunu engellemeliyiz. If sayı eşit eşittir i artık kendisine eşit olduysa ki bu sayı artık e, ermiştir. <laughs> Bu sayı artık asal olmuştur. Çünkü kendisinden küçük hiçbir sayıya bölünmemiş. E kendisine de zaten asal olsa da kendisine bölünecek. E kendisinden küçük hiçbir sayıya bölünmediği için bu sayı asaldır.
E, evet, gördüğünüz gibi true'yu aldık. Lakin ben ya buraya bir girersem ya da sıfır girersem ne olacak? sıfır girdiğim zaman bakın false döndürdü. Fakat bir girelim. bir de ne olacak? bir de hata geldi. E, bir de hata geldi. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz bu hatayı engellemek için? Bu sayı birden küçük eşit değilse, birden küçük eşitse e, return ne yap biliyor musun? False döndür. Şöyle return false döndür çünkü e, birden küçük eşit olan tüm sayılar e, asal, asal değildir değil mi? Eksi sayıların hiçbiri asal değil. Sıfır da asal değil, bir de asal değil. O yüzden false döndür. Tamam. Şimdi argümana girdiğimde tekrar burası true döndürüyor. Ve aynı şekilde diğer sayılarımızda doğru iki mesela verelim. iki gibi bir gıcık bir sayı girelim. Ne olacak? True döndürecek. Sorun yok. Aslında biz bu algoritmayı bir de optimize edebiliriz. Şöyle bir kural var asal sayılarda. Bir asal sayı karekökünden küçük hiçbir sayıya bölünemiyorsa, e, hiçbir sayıya bölünemiyorsa o zaman o sayı asaldır. Tekrar ediyorum. Bir sayı karekökünden küçük hiçbir sayıya bölünemiyorsa o sayı asaldır. Şöyle düşünün, on altı değil, on altı sayısı sekiz çarpı iki şeklinde ifade edebilirsiniz. Bir de on altının kareköklerine bakalım. Nedir? on altı eşittir dört çarpı dört değil mi? dört çarpı dört. Bakın çarpanlarından biri mutlaka karekökünden büyük olması gerekiyor. sekiz karekökten büyük, dörtten büyük yani. iki ise karekökünden küçük. Yani biri de mutlaka karekökünden küçük olması gerekiyor. iki dörtten küçük gördüğünüz gibi. E böyleyse eğer biz şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Karekökünden küçük hiçbir sayıya bölünemiyorsa bu sayı asaldır. Karekökünden büyük iki sayıya bölünebilir mi diye düşünebilirsiniz. Bölünemez tabii ki. dört çarpı dörtten büyük olan bir sayıyı düşünün. Mesela dört virgül bir çarpı sekiz virgül iki. Hepsi on altıyı aşar. Bu bulabileceğiniz maksimum sayıdır on altıyı elde edebilen. Yani biri büyük olacak, diğeri küçük olacak. İkisi de büyük olamaz. Düz matematik bu yani. E bunu nasıl koda uygulayabilirim? Şöyle uygulayabilirsiniz. Burada kontrol etmek yerine şöyle yapabilirsiniz. İ çarpı i sayıdan büyükse, yani artık evet, e, gördüğünüz gibi çalışıyor şimdi bu program. ikiye iki derseniz, yediye yedi derseniz bu daha hızlıdır açıkçası. Şöyle mesela on altı girersek ne olacak? on altı girince de false döndürücü. Peki şu kod tam olarak ne anlama geldi? İşte bu kod, e, bir sayının karesi eğer o sayıdan büyükse, e, o sayı asaldır dedik. Çünkü iki çarpanında fark ettiyseniz o sayının kareköklerinden büyük oldu. Kökünden büyük, büyük olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu dersimizde asal sayı bulan algoritmayı yazmış olduk. Bu şekilde yazdık işte, optimize bir şekilde yazmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.